Evet, işte budur. Neşeli, güzel, alımlı Deniz geri döndü. İnanamayanlar için söylüyorum. Uzun zamandır kendimi hiç bu kadar iyi hissetmemiştim. Bakınız şekil bir A'da kahvaltı hazırlayan ben. Neden? Çünkü iyiyim. Çok iyiyim.
Neden mutlu olamıyorum? Yiğit'e kim olduğumu söyleyemediğim için mi? Zuzu'yu kandırdığım için mi? Neden? Kimseyi kırmak istemedim. İlk kez sevdim. İlk kez sevildim.
Belki olursun yanımda, dokunur gururuma. Beklerim seni bu evin anısına. Yeter, yeter, geçer. Söyle bana Zuzum'la da eskisi gibiyiz. Zaten başka türlü olamayız ki biz. Kim yıkabilir bizi be? Yiğit'e söylediğimiz yalan mı? İrem'in benim çocukluğumu ödünç alması mı? Yiğit'e minik bir yalan söylemek zorunda kalmamız mı? Aynı anda ona aşık olmak mı? Hiç sanmıyorum. Hem zaten ben artık aşık değilim ki.
Gerçekten oldu. Bana evet dedi. Günün birinde o küçük gözlüklü çocuğun hayaline dokunacağını kim bilebilirdi ki? Bazen kendimi sebepsiz gülümserken buluyorum. Değiştim. E tabii Deniz de değişti. Biraz farklı. Çocukluğundaki gibi değil artık. Onu yeniden tanıyorum. Ama sonunda benim Deniz'im. Bazen korkuyorum. Sanki birisi beni bu rüyadan uyandıracak gibi geliyor.
Her hikayede bir esas olan var. Bir de esas kız. Bazen aşk üçgeni durumu da olabilir. Bir de esas kıza aşık, ciddiye alınmayan eleman var. Ortamın neşesi. İşte o ben oluyorum dostlar. Masada okey oynayanları izleyen yancı.
Ve işte yeni ben. Hem özel hayatında hem iş hayatında dengeyi yakalamış olan kişi. Terfi beraberinde başka terfiler de getiriyormuş. Onu anladım. Gazi beni çaydan kahveye terfi ettirdi mesela. Neşe Hanım bile bir başka bakıyor artık. İleride yazı işleri müdürü olacağım diye korkmuyordur inşallah.
Söyle bana nedir bu tafra, sebepsiz hiç kaldım yasta. Söz ver
Yiğit. O da pek aklıma gelmiyor arkadaşlar sayesinde. Hem bu mesafe iyi. Patron, asistan. Asistan, patron. Kafa karışıklığı yok. Bunu sürekli aklımda tutuyorum.
Bir köşede sıkışıp kalmış gibiyim ama umurumda değil. Bir tarafta aşk var, diğer tarafta geri kalan her şey. Tek sıkıntım huzurlu olamamak. Aşk böyle huzursuz mu eder insanı?
Aşk değil be abi. Yalan huzursuz eder insanı. Hepimiz bir yalanı yaşıyoruz. Ben Deniz'e aşığım. Deniz Yiğit'e. Yiğit Deniz sandığı İrem'e. İrem de Yiğit'e. Bu durumda beni seven yok galiba. Döndük mü yine yancılığa?
Mutluyum işte. Yüklerimden kurtuldum. Ne diyor dert ortağım gölge? Hayat ağır geliyorsa sağlam bir yere bırak. Bugüne kadar neredeydin ya gölgecim? Senin gözünden bakınca hayat pek rahat.